yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş bir'de Seattle'dan Portland'a gitmek üzere bir yolcu uçağına binen orta yaşlı bir adam biletini D B. Cooper adıyla almıştı. Uçak kalktıktan kısa bir süre sonra uçuş görevlisine bir not verdi. Notta uçağı kaçırdığını ve yanında bir bomba olduğunu yazıyordu. Mürettebata iki yüz bin dolar fidye ve dört paraşüt hazırlamalarını söyledi. Uçak istenen fidye paraşütleri almak için Seattle'a acil iniş yaptı. Cooper parayı ve paraşütleri aldıktan sonra uçak tekrar havalandı. Planı çok zekiceydi. Karanlık ve fırtınalı bir gecede uçağın arka merdiveninden kendini boşluğa bıraktı. Uçak kaçırma olayları o dönemde nadir değildi ama Cooper'ın yaptığı son derece sıra dışıydı. Çünkü o paraşütle kaçmayı başaran ilk ve tek kişi oldu. Polis ve F B I yıllarca süren geniş çaplı bir soruşturma başlattı. Cooper'ı bulmak için ormanlık alanlar ve nehirler didik didik arandı. Ancak ne Cooper ne de ona ait herhangi bir iz bulunamadı. Bu olay modern tarih boyunca çözülmemiş en ünlü kaçırma vakalarından biri olarak kaldı.